Adından da anlaşılacağı üzere karbon fiber görüntüsel bir anakart var elimde. Dünyanın en donanımlı anakartlarından bir tanesini bugün kutusundan çıkartacağız. Teknik detaylarına yakından bakacağız. Kimine göre fiyatı bilgisayar parası kıvamında olsa da kalite ve hız arayanların ağzı açık kalabilir. Vallahi kutumuz gerçekten de çok büyük, masaya ve kadraja zor sığdırdım. Zaten genel teknik detaylar ve özellikler kutunun arka kısmında yer almakta. Ben en önemli kısımlardan bahsetmek isterim dostlarım. Bir kere USB 3.2 Gen 2x2 ile gelmekte. Yani 20 gigabit per second bağlantı hızlarına ulaşabileceksiniz. Intel'in 10. jenerasyon ailesiyle birlikte gün yüzüne çıkan Wi-Fi 6'yı da zaten burada görebiliyoruz. Audio Boost 4 teknolojisiyle gelmiş. Zaten en çok dikkat çeken noktaları iç kısmına geçtiğimizde göstereceğim. Bir kere kutumuz 3 farklı bölmeyle gelmiş. Bu kısmı açtığımızda muhtemelen soğutucu blok vardır diyeceğim. Buna özellikle değinmek istiyorum. Ağırlığından da kalitesi az çok belli olabilecek potansiyelde. Dostlarım, ağırlığını gerçekten çok merak ettim. 706 gram ağırlığındaymış. Sızdırma test kiti çıktı buradan. Kitimizi kutusundan çıkartmak istiyorum. Pembiş bir şeyle gelmiş. Barımız bile var. Bildiğin adamlar içerisine test kiti koymuş ya. Aynı zamanda içerisinden bağlantı aparatları da çıktı. Şaka maka sıvı soğutma sistemlerine karşı hayranlığınız varsa işinizi fazlasıyla görebilecek olduğunu zaten ilk temasta gösteriyor. İşte gelelim en bomba kısma, anakartımız. Anakarta gelene kadar bayağı bir yol kat ettik. Şu anda kartı ilk kez ben açıyorum. Uzun süredir bu kadar kapsamlı VRM'i açık bir şekilde görmüyordum. Komponentlerin dizilimine kadar her şey ortada. Zaten değiniriz. Hala bitmedi. Kutunun altında ekstra bir şeyler olduğunu gördüm. Valla kablo üstüne kablo koymuşlar. Logomuz, M.2 SSD için vidalar, CD. Ya keşke USB koysaydınız ya. Adamlar içerisine termal pad bile koymuş. 126'ya 16 mm. Keza termal macun ve bağlantı için vidalar, aynı zamanda sıkmak için de aparat koymuşlar içerisine. Bunları da geç, bunları da geç <laughs> diyesim geldi. Kablo düzenleyici var. Çok fazla diskle bağlayabilirsiniz bu cihaza. Kılavuzlar var. Bunları geçelim. Parlak CS'lerle kaplanmış bir anten çıktı. Bağlantı uçları burada altın kaplama uçlarla gelmiş. Aynı zamanda böyle lap diye oturtabileceğimiz bir ayaklığı var. Koyduğumuz zaman durabilecek potansiyel. İçerisine sadece 2 adet SATA kablosu koyulmuş. Çok daha fazla çıkmasını isterdim çünkü bazı anakartlarda daha fazla çıkabilmekte. RGB kontrol noktasında uzatıcılar ve bağlantı aparatları mevcut. Keza diğer kablolar da içerisinde. Şimdi Intel'in 10. jenerasyon ailesine güç verebilecek olan bu anakartımızın en güzel noktalarından bir tanesi 7+7 toplamda 14 işlemci noktasında güç sağlayabilecek VRM tasarıma sahip olması. Ekstradan 2 adet de bellek kanalına bu gücü aktarmışlar. Gerçekten kaliteli komponentler olduğunu görebiliyorum.
Bunu zaten yakından sizler de fark edersiniz. Bir diğer en önemli nokta ise 6 katmanlı PCB yapısıyla gelmesi. Uzun süreli dayanıklılık, stabilite, overclock noktasında da son kullanıcıyı destekleyebilecek potansiyeli her açıdan sunmak istemeleri diyebilirim. Burada yongamızı koruyabilecek nitelikte bir soğutucu blok koymuşlar. Şunu açmak istiyorum. Ya harbiden karbon kalitesini <laughs> sonuna kadar elimde dokunduğumda hissediyorum. Bazı baskılar var. Ya sadece baskı işte, anladınız mı? <laughs> BIOS pili noktasında Panasonic kullanmışlar. Yine karbon esintiler burada da karşımıza çıkıyor. Girintili çıkıntılı bir tasarım var. RGB hatla donatılmış. Zaten birleşiminde arka aynamız var. Lightning 20 bağlantımız var. Keza standart USB bağlantılarımız da burada. Fazlaca USB bağlantımız var. Toplamda 2, 4, 6 adet. Şaşırtıcı bir şekilde PS2 bağlantısı da koymuşlar. 2 adet Ethernet portu bekliyordum aslında. 1 adet gelmiş. Wi-Fi 6 ile pekiştiğini zaten söylemiştim. Ses noktasında optik çıkışa rastlamaktayız. Anakartın arka kısmına geçmek istiyorum. Devreler gerçekten incecik işlenmiş. Anakartın arka kısmında da o estetik anlayışın devam ettiğini görebilmekteyim. Yine led şeritlerimiz de burada. Sonuç olarak baştan sona gerçekten kaliteli bileşenlerle donatılmış bir anakart olduğunu belirteyim. Bilakis sıvı soğutma yüksek performans bir makine kurmak istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Çünkü VRM ve işlemci kanadı blok soğutmayla desteklendiği için hem ısınmayacak hem de yüksek derecelerde çalışmadığı için işlemciyi ve anakartı çok daha verimli bir şekilde hız aşırtabileceğiz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız size karbon fiber anakart gönderirim ona göre.